Makedonya'da Vatan topraklarımızda neler oluyor paşa? Neler oluyor İsmail paşa? Bulgar ve Rum çeteleri cirit atıyor ortalıkta tahtımıza göz diken İttihat ve Terakki Selanik'te, Manastır'da, Makedonya'da teşkilatlanıyor. Hatta canımıza kasteden soysuzlar bile saklanmak için Makedonya'ya kaçıyor. Orası artık Osmanlı toprağı değil midir paşa? Yoksa biz mi yanlış biliriz? Bir arada yaşamak mıdır hürriyet yoksa bir başına yaşamak mı? Ne yazık. Tarih beni çok fena yazacak. Haşa sultanım. Yok yok. Yazacak. Devri istibdat diyorlar saltanatımıza. Suçumuz tebamızı bir arada yaşatmaya çalışmaktır. Artık müsamaha bitti paşa. Tedbir şiddetli ve acil olacaktır. Abdülkerim Paşa'yı azlettim. Onun yerine demirden bir yumruk olan Mazhar Paşa'yı yollamaya karar verdi. Mustafa, ne olacak şimdi? Madem İyi olacak, değil mi? Ramiz amca, çok fazla kan kaybetti. Bu geceyi çıkarırsa iyileşecek. Lakin bundan sonra yapabileceğimiz tek şey dua edip beklemek. Baban geldi yanına. Ver ellerini bana ver. Tutar bunu sıkı sıkı. Hiçbir yerde bırakmam seni. Kup beni. Tekrar geçmiş olsun Fatma Hanım. Hanım kızımız nasıldır? İyi olacak inşallah. Fatma. Herhangi bir şey lazım ise Süla buradayız. Hayredesin sağ olasın Bediye Hanım sağ ee, artık bize müsaade kalın sağlıcakla. Hepiniz hayredesiniz Alex. Çocuk. Hadi. Hoşçakalın. Sağlıkla kal Fatma ablacığım. Allah razı olsun Meryem. Sen de sağ ol çocuğum. Ne işiniz var sizin burada? Ne için gitmediniz Dimitri'nin peşinden? Evine baktık komutanım. Fakat kaçmış. Çıkın dışarı. Çıkın ve Dimitri'yi yakalamadan dönmeyin. Габи, наајму која раме. Шшш, ајде, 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 ајде. Којва е за тебе? За сега толку. Кој е тоа? Ти ја Кимо! Resmi. Aç kapıyı. Hayrola komutan bey? Bir şey mi var? Dimitri nerede? Dimitri mi? Bilmem. Petrus efendi. Bunca zaman her işinize göz yumdum. Ama bu kez olmaz. Ne zaman saydım paraları buraya konuşmaydım. Kes sesini! Burada değil ha. Yürü! burada değil. Yemin ederim. Konuşma. Yavaşça kapıyı aç. Ve söylediğimi tekrarla. Önemli bir durum yok. Önemli bir durum yok. It is seversin beni. Ne derler? Allah sevdiği kuluna dert verir. Ama bu dert başka. Bu evlat derdi. Yüreğim kovay. Ya Rabbim. Yaşasın kusucuğum. İlla da bir can borcu var sana benim canım al, al benim canım yaşasın kuzucam. Ne derler? Allah yapar, kullar şaşar. Allah ım. ne kadar güzel söyledi kocam. Allah yapar, kullar şaşar. Güzel güzel başladı duasına, sonra bozdu. Allah'ım. Kızımı da bağışla. Kocamı da bağışlayalım. Amin.